Bu hikayemi dinledikten sonra her yıl Ramazan ayında iki ay oruç tutmak zorunda kalacaksınız. Eğer böyle bir şey istemiyorsanız kaydırmaya devam edin. Geçen yıl Ramazan ayında hasta olduğum için tutamadığım üç dört günlük bir orucum vardı. Ben de dedim ki hazır üç aylardayız. Ramazan Mart'ta başlıyor. Şubat'ta bu üç dört günlük orucu tutarım. Neyse ben başladım kazaları tutmaya. Bir tane arkadaş ben arada kahve içmeye çağırdı. Dedim işte kanka oruç tutuyorum kazalarımı geçen yıldan kalan. iki gün sonra bitecek, o zaman görüşürüz dedim. Lan bu çocuk bana ne dedi biliyor musunuz? Yani dedi senin toplam kazan üç dört tane mi? Başka kazan yok mu? Na- nasıl yani oğlum, üç dört gün diye hatırlıyorum, garanti olsun diye beş gün tuttum. Yok işte bitti. Oğlum dedi oruç tutmak erkeklere on iki yaşından beri farz. Sen şu an yirmi sekiz yaşındasın. on altı yıldır aralıksız her yıl otuz gün orucunu tuttun mu dedi. <laughs> Hayır. Oğlum çok haklısın lan aptal. Niye bu kadar haklısın lan? Bana niye böyle bir şey söyledin? Lan ben on altı yıldır kaç tane oruç tuttuğumu, kaç yıl atladığımı nereden bileceğim? Mecbur on altı yılın kazasını tutmak zorundayım. Ulan dost musun, düşman mısın? Hayrıma mı söyledin, gıcığına mı söyledin? Lan benim bu yıl planım otuz gün oruç tutmaktı. Şimdi ben nasıl dört yüz seksen gün oruç tutacağım ya? Lan sen bizim sırtımıza nasıl bir buzdolabı yükledin durduk yere ya? Lan bugün Mart'ın yirmisi, ben otuz sekiz gündür oruç tutuyorum ya. Lan sövsem sövemiyorum, çocuk hayrıma bir şey söyledi. Oğlum tek lafıyla adam bizi dört yüz seksen gün oruca bağladı lan. Şimdi ben de size bunu söyledim ya. Siz de mecbur geriye dönük bütün kazaları artık. <laughs> Tutun lan, oruç tutun. Birazcık da ben buna vesile olduğum için sevap gelsin ya, hadi.